Bayram Bey biliyor. Bayram Bey de söyledi bildiğim kadarıyla yapan firmaya.
Sık sık kirlilikle gündeme gelen Bodrum'a bağlı Güvercinlik Koyu kurtuluyor. Yapımı tamamlanan biyolojik arıtma tesisi sayesinde artık koya ve ormana pis su akmayacak.
Zemin çalışması yapıyor.
Yıllardır bu mavi koya ve çam ağaçlarıyla kaplı ormana foseptik suyu akıyordu. Sık sık kirlilikle gündemden düşmeyen Güvercinlik Koyu'nda artık bu manzaralar yaşanmayacak. Bölge aynı zamanda balık çiftlikleri nedeniyle de uzun süre kirlilikle mücadele etti. Bodrum Kaymakamı önceki gün tesisi yerinde inceleyerek basın açıklaması yaptı. Yapımı 2 yılda tamamlanan ve devlet bütçesiyle yaklaşık 1,5 milyon liraya mal olan arıtma tesisi sayesinde artık içilebilir kalitede su arıtılacak. Arıtılan su sulamada kullanılacak. Biyolojik arıtma tesisinin kapasitesi 10.000 kişilik olacak ve güvercinlik bölgesinin yaz ve kış nüfusuna hizmet verecek. Bölgede ve tesiste incelemelerde bulunan Bodrum Kaymakamı Mehmet Gödekmerdan açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Geçen seneye kadar, geçen sene ben bu tarihlerde Bodrum Kaymakamlığı görevine başladım. Ve başladığım zaman da güvercinlik bölgesinde foseptikler denize akıyordu. Güvercinlik de bizim cennet köşelerimizden bir tanesi. Belki de Bodrum'un en güzel yerlerinden bir tanesi. Ama gazetelere manşet olmuştu. Foseptik kanalizasyon suları denize akıyor diye. Biz işte geçen sene özel idaremizin ve Kültür Turizm Bakanlığımızın kaynaklarıyla hemen bu işe el koyduk. Ocak ayında ihale hazırlıklarına başladık ve ihalemizi yaptık. Müteahhit firmamız 4 ay içerisinde bu tesisi bize teslim etme taahhüdünde bulundu. Normalde aslında 2,5-3 trilyonluk bir iş. Biz bu arıtma kompleksini 1,3 milyon liraya artı KDV ihale ettik ve şu anda bir su tutma çalışmalarına başladık. Sadece çevre düzenleme çalışmalarımız devam ediyor. Duvar ve yeşillendirme çalışmalarımız devam ediyor.